Tekrardan merhabalar. dördüncü sınıflar için kesirler konusundan devam ediyoruz. Sayı doğrusunu gösteriyorduk bir önceki videomuzda. Şimdi buradan devam etmek istiyorum. Burada da örneklerimiz var. Beraber çözelim. Şekilleri inceleyip boyalı kısma karşılık gelen kesirleri sayı doğrusuna gösteriniz demiş. Şimdi şekillere bakıyoruz. Modellerimiz var burada. Birazcık ince ayırmışlar ama şurada bir, şurada iki, şurada üç tane modelimiz var. Şimdi bunların hepsini bir, iki, üç, dörde bölmüşler. O zaman ben de sayı doğrumu hepsini dörde böleceğim demektir. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. dörde böldük. Kaçıncısına geliyorum? Şu boyalı kısımdan anlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. O zaman burada da on bire kadar geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yani benim kesrim tam olarak burada. on bire gelmişim ve hepsini kesirlerimin dörde bölmüşüm. Yani benim kesrim on bir bölü dört oluyor. Şimdi bir sonraki modellemeye bakalım. Burada yine üç tane şuradan ayrılmış. Çok ince ayrıntılı gözükmüyor ama üç tane kesrimiz var. Pastamız var diyelim. Hepsi de üçe bölünmüş. O zaman sayı doğrumu da buradaki sıfır, bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört aralığının hepsini üçe bölmek zorundayım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Kaça gelmişim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi taneye gelmişim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burası. yediye gelmişim. Hepsini kaça bölmüştüm? üçe. Demek ki burası da yedi bölü üç. Bir sonrakinde iki tane pastam var. O zaman sadece şu iki aralığı kullanacağım. sıfır ile iki aralığında yapacağım yani bunu. Kaça bölmüşüm pastaları? bir, iki, üç, dört, beş. beşe bölmüşüm. O zaman ben de buraları beşe böleceğim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Kaça gelmişim? bir, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İşte burası. sekiz bölü beş kesre. Bir sonrakine bakalım. İki tane pastam var. O zaman şu sıfır ile iki aralığını kullanacağım demektir. Kaça bölmüşüz? bir, iki, üç, dört. Sayı doğrularını dörde böleceğim ikisini de. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Kaça geliyorum? beşe. bir, iki, üç, dört, beş. İşte burası. Çünkü beş tanesi boyalı. beş bölü dört. İki örneğimiz daha var. Onlara bakalım hemen. Burada kaç tane pastam var? Şöyle aralıkları buralarda görünmüyor mu bilmiyorum ama bir, iki, üç, dört tane pastam var. O zaman bu sayı doğrusu sıfır ve dört aralığında olmak zorunda. Ve pastaların hepsi ikiye bölünmüş. Ben de sayı doğrusunu ikiye böleceğim.
Böldük. Kaç tanesi yenilmiş? iki, dört, altı, yedi. O zaman yediye geliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İşte burası. yedi bölü iki. Çünkü hepsi ikiye parçalandığı için. Ve son sorumuz. Burada üç tane pastam var. Şuralardan ayırmışlar. O zaman sıfır ve üç aralığında olmak zorunda. Sayı doğru. Bu durumda kaça parçalayacağım her bir aralığı? bir, iki, üç, dört, beş, altıya bölünmüş bir pastam. Ben de altıya böleceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaça geliyorum? altı, on iki, on üç, on dörde geleceğim. Buradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İşte burası. on dörtte on dört bölü altı diyorum. altıya bölündükleri için yine bir bileşik kesrimiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Alıştırmaların devamı bir sonraki videoda.